Ananın gözüymüş sen de ya kral. Yani. Yuh. Oy neni göçeri, göçeri kimin yari? Oy neni göçeri, göçeri kimin yari? Oy neni göçeri, göçeri kimin yari? Dovahkiin, Dovahkiin. Dovahkiin, Panahin. View credits değil.
Hey, Pete.
Hayır. Hayır. Sinematik falan istemiyoruz. All settings. Şunu niye her seferinde yaşıyorum? O kadar merak ediyorum ki. O kadar merak ediyorum ki bak. Evet. Chinatown. Yok, dur. Wake up. Dovahkiin, Dovahkiin.
Take off in. Gotta squeeze this drone for as much data as possible. Can't let them find the targets.
Those mini birds will not leave me alone.
Şey diyeceğim, nasıl bir salaklık ya.
Need a speed boost.
Diyeceğim bunu. Restart activity ya. Bu nasıl bir teknik <laughs> aksaklık.
Take off in. Gotta squeeze this drone for as much data as possible. Can't let them find the targets.
Hey hey hey. Ortaya da başlatalım.
The mini drones are holding up the download. Sorry, birdies. Your time's up. That suit's gonna burn up at this rate. 50% complete. Can't let it singe me again. So close. Time to break this bird down. That's all of it.
Ne? Yeminle buna kadar zorlayan yok beni.
No existing data. There's no record of this person anywhere. Are they even real?
Spider-Bots Mysteriums.
These hunters sure do have a lot of stuff. Kraven must be wealthy.
Hmm.
Like oligarch wealthy.
Evet. Bu da tamam burası. Buraya gideceğiz. Fast Travel unlocked. Spider Bots. Burayı da fullleyelim.
Enter at your own risk.
Oo.
<laughs> Look at that little face. Are those tiny stickers?
Yeah, I can knife them.
Enter at your own risk. Now the fun really starts.
Help! I can't move! I'll free you soon.
Gravity is your ally, and my illusions are the enemy.
Looks like I gotta throw them into the void to debug this one. I won't hit the break point unless I knock them off the edge.
Kimseyi uçuramıyor muyum?
This isn't working. I need to push them over the edge.
Ha, gene ne oldu ya?
Huh? What is it this time? You cannot see reality. You can only feel it. Deep.
Death comes for you, wherever you are. I may be an illusion, but your pain is real.
Got it.
Ha, yaptım.
Do that!
Full mü?
All good.
Altın yaptım galiba.
Just take it easy.
Aynen. Çok iyi.
You've been through a lot.
Lazım da. Sweet Tech. Focus. Neydi? Press scan şu. Bu ne? Just before taking... Bu çok boş ya. Finish'e çok yaklaştık. Bol bol hero tokens lazım kardeş ya. Hero. Şunu yapabilirim. Onu da bitiririz. Tamam kral. Hadi vur. Şurada ne var? Mysterium'ları yaptık. Şimdi ilk başta şuraya doğru gidelim. Buradan bir iki hero daha çekeriz. Hı.
You go by Quentin Beck now, too?
Vallahi benim Şahin gözler daha. Hop, burası da tamam.
Is this Spider-Bot staring me down?
Bir district daha tamam. Bu bölge daha bitti. Buraya Spider-Boards'lar eksik bir de. Mysterium'dan başlayacağız. Selam. Oo, Gioletta mı gelmiş? Hızlı koşarsa Valorant'a da gelebilir. Ve koştu. Ya sen dehşet bir adam mısın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl geldim ama çat diye birden.
Oğlum sen tehlikesin ha. Ben sana söyleyeyim ama bak.
Tabii tabii lan.
Ben yandan Spider-Man görevlerini yapıyordum.
There's a tail in everything.
Valorant gireceksek yapmam.
Hadi girelim.
O zaman bir tane görev yapayım mı peki? Bir tanecik.
Çok uzun sürer mi?
Yok.
Kaç dakika sürer?
5.
O zaman ben de izleyeyim seni.
Gel.
Bakalım.
Ekrandayım zaten. Hem YouTube'dan açtım hem Kick'ten açtım.
Şimdi ne diyor? Ya sen Allah'ım Hero diye yazılır, Gio diye okunur. Bu kadar söyle.
Uf.
Başka bir şey söyleyemiyorum.
Uf.
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Heh, girelim. Görevi başlatmayı unuttum. Don't get hit. Hey, hasar alma. Ben hasar alırım ki ben dayanamam.
Ama bak YouTube'da daha önce geliyor biliyor musun?
Aa, olabilir.
Fast, Spider-Man, or you will never escape.
Can't let him hit me.
Güzel efekt yapmışlar lan.
Sadece kaçıyorum. Verdim küsküyü. Abi bu arada oyun çok güzel abi. Ben oyunu çok seviyorum.
Adam zaten düşüyordu oğlum. Ne diye vurdun ki?
Nasıl hit aldım peki? Tamam.
Az önce vurdu ayağıyla.
O zaman oyunu hemen farkındaysan kaydettim ve çıktım. Çünkü orada hit almamam gerekiyordu. Hemen kayıt aldım ve çıktım.
Hmm.
Elden Ring'i böyle böyle bitirdim biliyor musun? Bak ilk turumda yemin ediyorum böyle böyle bitirdim.
Değil misin?
Şimdi krizi geçirip kapatarak. Bol bol.
Vay. Çok kötü lan.
Çok zordu ilk sefer.
Sen bugün yoktun. Ben bir el oyun girdim.
Ben bugün Taşacak Bu Deniz izliyordum.
Ne izliyordun?
Taşacak Bu Deniz var ya, onu izliyordum ben. Ben onun sapığı gibi. Ben bugün erken yayın açtım.
Aha.
8'den önce. Hani Örümcek Adam oynadım sırf bugün yayın açmış olayım diye. Hani boş geçmesin diye. Erken açtım ki gece izleyeceğim çünkü. O seviye bir sapıkınlık benimki.
Oo.
Tabii tabii.
Uyumuştum ya bugün. Saat 9'da gibi kahve içmeye gittik.
Ben de Riot açılmıyor neden? Heh, açıldı. Bu kadar mı? Saat 9'da kahve içmiyorum. Ben daha bir şeyler anlatacağım sanırım.
Kahve içmeye gittik sonra geldim bir el oyun oynadım.
Senin için şimdi Gül Cemal'imi açacağım biliyor musun?
Onu kaybettim.
Biz de Elif'le girdik bir el ve kaybettik.
Bak
Ama biz 4 kişi oynadığımız için kaybettik.
çok iyi.
Hani şey adam kötü oynuyordu anlamında söylemiyorum. Adam AFK kaldı kanka.
Kanka adamın biri bana dedi ki bok gibi oyun oynuyorsun dedi. Sil şu oyunu dedi. Şimdi sana göstereceğim hangi adam olduğunu.
Hissettim. Gül Cemal'imi açtım hemen, görüyor musun sen varsın diye.
Seni gördüm. Hmm.
Kameraya salak salak hareketler yapıyorum. Çok iyi.
<laughs> Senin üstüne ne yazıyor lan? Bir şeyler yazıyor.
Benim mi? Droid
Hmm.
Droid Cam yazıyor galiba. Para vermediğim için kamera şeysini. <laughs> Haliyle onlar da kendi reklamını yapıyorlar benim üzerimden.
Aa. Aa. Bak gir benim şeye.
Hı.
Kariyere.
Onu Sage maçın mı? Alakası yok mu sana kötü oynuyorsun diye?
Evet. En alttaki işte.
Yo, Alone Dark. Alakası yok karşı takımdan. Alone Seven Drake. Drake.
Diğeri Tudor'muş bak. Salak herifler.
Niye yedi peki onu?
Uğurlu sayısı herhalde Ergen'in.
Ergenler yoruyor ya.
Ah lan şu an bir Breeze olaydı iyiydi ya.
Bize bugün sadece trollemeye Reyna geldi ama only troll, anladın mı? Just trolling bak.
Sadece uf en sevdiğimiz.
Sadece trollüyor. En sonunda Alt F4 çaktı gitti. Yani bayağı AFK kaldı bu arada yani. Oyunun yarısında falan gitti lavuk.
<laughs>
O gittikten sonra biz round almaya başladık, sana yemin ediyorum.
Geçen bizim Breeze maçı gibi yani.
Çok kötüydü her şey. Her şey lanet olasıca kötüydü ya.
Selamünaleyküm.
Örümcek Adam'dan çok keyif alıyorum diyor. Ben bitirdikten sonra kesinlikle gir. Hatta biri de oyna, ikiyi de oyna.
Sen Steam'den mi oynuyorsun, Epic'ten mi?
Epic'ten kardeşim, bizde Steam'e para harcayacak para mı var? Sadece indie oyunları Steam'den alabiliyorum.
O yüzden,
O da Epic'te yok diye.
o yüzden ne yapıyorum şimdi? Cyberpunk'ı indiriyorum ki senden oynayabileyim diye.
He, aynen, ben de Cyberpunk full var bu arada, Steam'den oynayabilirsin. DLC ile birlikte var.
Hiç oynamadım.
Kanka bu arada hani istiyorsan biraz bekle Cyberpunk oynamak için.
Allah.
Hı hı. Çünkü şeyi bitirdin ya.
Eğlenceli mi?
Clair Obscur'u. Yani çoğu oyun şu an seni sarmaz.
Aha.
Çok iyi olmaları lazım ve Cyberpunk o kadar iyi bir oyun değil.
Hı.
Yani haberin olsun. Sonra girip şey diyebilirsin. Aga bu sıkıcıymış diyebilirsin. Sebebi o.
Hı.
Clair Obscur'un çok iyi olması.
Da Elden Ring gibi bir oyun oynamam lazım.
Yani çok kalite. Mesela Baldur's Gate 3 gibi bir oyun oynaman lazım, anladın mı? Girdiğinde vay anasını delirtecek.
Aynen.
Ne oynayabilirsin?
Baldur's Gate oynadım da. Üçüncüde bıraktım ya.
Düşünüyorum.
Üçüncü akta.
Aga çok tryhard oynarsan sıkabiliyor. Çok kişi 3. ekte bırakmış. 3. ek çok fazla dolu çünkü.
Değil mi?
Ve o zamana kadar zaten oyun doluluğuyla seni biraz yoruyor.
Daha kolay ölüm.
Evet. Mesela şey Expedition 33 Clair Obscur şeydi. Sonu çok rahattı kanka.
Çok chill bir oyun o.
Çok basit bir oyun yapmışlar.
Yormuyor. Ben Baldur's Gate'i ilk oynadığımda bitirdim kanka. Sonra bir kere daha girdim hemen arkasından. Öyle söyleyeyim. Ben o kadar.
Valla.
Tabii tabii. Baldur's Gate 3 benim için dünyanın en iyi oyunudur bu arada. Üstüne yok. Yani benim için tabii ki. Yoksa dünyanın en iyi oyunu kesinlikle Minecraft amına.
<laughs>
Öyle bir özgürlük yok. Ama benim için benim oynadığım en iyi oyun Baldur's Gate 3.
Kanka ben şeyi sevdim ya. Yani bu Expedition herhalde. Ama benim sonunu mesela getirmedim. Tekrar girebilirim aslında. Çünkü o şeyleri öldürmedim.
Pardon.
Opsiyon olanları almadım.
Orada.
Nice.
Kıpırdama. Bir düşman kaldı.
Ah be. CTRL basıp bırakıyor lan lavuk.
Hepsi gitti.
Bravo.
Çocuk CTRL bas bırak yaptı önümde.
<laughs>
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Da banditi yaratayım mı?
Hı?
Banditi yaratayım mı?
At bana bandit at. I'm the fucking bandit. İyi tuttuk.
Niye şeref attın lan?
Şerif mi attım ben yere?
Hmm. Al şerefi geri al.
İade etmedim mi o şerifi? Allah da beni bildiği gibi yapsın. Beni iade etme sandım. Bandit'i görünce heyecanlandım herhalde.
Sakin ol reis, geçti.
Falan oldum ben.
Flash yerleştirildi.
Evet ya. Ya abi ben sadece bandit oynayabiliyorum. Reyna'mız AFK. Mid mi?
Double var.
Reyna sala.
Bir düşman kaldı.
Aa, vurmuştum lan onu.
Spike ortada düştü.
CT'de o çocuk.
Kör edecek.
Ya net buradan gelip beni vuracak ya. Ha, vuramadı kardeşim.
Son sözün bu muydu?
Ben onu vurdum.
Kolaydı.
Ben şeyi bir kapatayım bunu.
İyiyim değil mi?
Şunu editliyoruz. Valorant yapıyoruz.